Düşen emziği kenara koyan ebeveyn misiniz yoksa hemen bebeğe geri veren mi? Evdeysek veririm de dışarıda asla diyen de var. Benim evim o kadar temiz değil diyen de. Peki evin salonu ya da sokak. Düşen emziği bebeğe geri vermeli miyiz yoksa yenisini mi getirmeliyiz? Tabii ki bilimsel açıklamasıyla geldik. Çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı doçent doktor Sevil Bilir, şöyle yapın ya da yapmayın diyemeyiz. Kişinin kendi hassasiyetine kalmış bir durum ama söyleyebileceğimiz şey çok uçlarda olmamak diyor. Bilir, umumi tuvalette ya da hastane gibi çok enfeksiyonlu bir yerde düşmediği sürece emziğin deterjanla yıkanmasına ya da yoğun bir sterilizasyondan geçmesine gerek olmadığını söylüyor. Evin salonunda yere düştü mesela. O zaman çok da bir şey olmaz ama kıl, tüy, toz gelebilir diyen Bilir, bu durumda basit bir suyla yıkamanın genelde yeterli olduğunu dile getiriyor. Emziği bir yerden alıp bebeğe vermenin zannettiğimiz kadar kötü bir şey olmadığını söyleyen Bilir, altı ayını dolduran yani emekleyen, dolaşan bir bebekte emziği kontrol etmek zaten mümkün değil diyor. Hareket eden bebek emziği alıp yerlere, duvara sürüyor ve ağzına atıyor. Neticede emziği kendi düşürecek, kendi alacak, en olmadı zaten eliyle yerlere dokunacak. Uzmanlar bebeklerin mikroplarla temas kurmasının önemine değiniyor. Sevil Bilir de çocukların en azından ev ortamında mikroplarla haşır neşir olmasını tavsiye ediyor. Aksi halde hastalıklarının daha zor geçtiğine işaret ediyor. Diğer yandan düşen emziği önce kendi emip sonra bebeğine veren annelerin bebeklerinin de alerjiye daha az yatkın olabildiğini gösteren araştırmalar da mevcut. Hekimlerin bir de uyarısı var. Yeni bebek sahibi olan ebeveynlerin daha da dikkat etmesi elzem. Çünkü bebekler hayatın ilk altı ayında, özellikle de birinci ay her anlamda daha hassaslar.